Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Fuarın ilk gününde Yamaha'dan başlayalım dedik. Zaten girişe böyle kocaman bir stand yapmışlar. Hani hiç Türkiye <laughs> şartlarında göremeyeceğimiz bir stand. Burada ilk dikkatimizi çekenler Poltares'in Tenere'si oldu. Hocam göster biraz. Tabii bu stok bir makine değil. Adamın atladığı, zıpladığı, muhtemelen üzerinde bir ton modifikasyon olan özellikle amortisörleri, lastikleri, jantları, buradaki soğutma sistemleri, ışıklandırmalar. Ben her yerde farklılıklar görüyorum. Elcikler farklı, elcik korumalar farklı. Üzerinde bakın ayarlı bir amortisör var. Depo sistemi çok farklı. Kapağına değişik bir sistem yapmış.
Anahtar, kırık anahtar koymuş herif ya.
Aynen, buraya değişik bir şey yapmış herif.
Kolay açmak için yani.
Akıllı adam. Tabii bu hani piyasada satın alabileceğiniz bir şey değil ama size de göstermek istedik.
Bir yanlış mı hatırlıyorum? Şeyde Transanatolia'da yarıştı en son.
Doğrudur. Burada da gene böyle bir yarış makinesi var. Bu da Tenere 700 World Raid Factory Bike, Rally Factory Bike diyor. Alessandro Botturi'nin yarıştığı makine. Bu da World Raid'in böyle bir modifiye hali. Bunu da böyle bir gösterelim. Gene bir Kayaba amortisör var üstünde. Akrapovic egzoz var. Roadbook'u falan var. Böyle ayarlı amortisörü.
Depoya ne diyorsun?
Depoyu bu iki farklı depo sistemi var. Arkada da depo var. Muhtemelen daha uzun menzil için böyle birbirine bağlı benzini otomatik çeken bir sistem yapmışlar. Hakikaten çok güzel duruyor yani.
Çok güzel ya. Çok güzel ya.
Şöyle üstüne de çıkmak istiyorum. Şuraya da böyle HGS koymak için <laughs> herhalde bir cep yapmış. <laughs> Gişelerden falan geçerken hakikaten çok heybetli duruyor.
Bak. Ayak bileklerinin yerine bakar mısın? Bak lastik koymuş tutunmak için.
Evet, buraya da tutunmak için pegler çok geniş.
Ayakta sürüş için.
Çok geniş pegler koymuşlar.
Bildiğin merdiven basamağı.
Hakikaten çok değişik. Böyle burada düğmeler, tuşlar, bir şeyler buradan basınca roket atacak gibi yani. Çok güzel, çok sevdim. Evet, şimdi biz ölümlüler için üretilen Tenerelere devam edelim. Tenere 700 World Rally. Bu da yeni gelecek. Öhlins gidon amortisörlü, gene Kayaba'nın amortisörleri var üstünde. Akrapovic egzozu. Selesi çok fazla yumuşatılmış. Sele de bayağı iyileştirmeye gidilmiş. Genelde insanlar Tenere'nin selesinden rahatsız olduklarını söylüyorlardı. Orada bir iyileştirilme yapıldığını görüyorum. Şu renk çok hoşuma gitti. Boyanın böyle simli boyası hakikaten çok güzel. Gene TFT ekran var. Kısa bir cam var. Üstünde gene Pirelli'nin lastikleri geliyor. Rally STR'ler. Güzel lastik. Güzel, ben sevdim. Gel abi şu yeni çıkanları da gösterelim.
Bu renk 90'lı yıllardaki Süper Tenerelerde aynı desen vardı.
Bu da World Raid. Bu World Raid Rally miydi? Neydi bu?
World Raid.
Yo, bu da World Raid, bu da World Raid. Farklı bir rengi. Aynı makine.
Asıl Tenere'nin yeni iki versiyonu var. Birisi Extreme 700, bir tanesi de Explore 700. Explore daha böyle gezelim, görelim, yiyelim, içelim, gömelim kapı.
Hangisi Explorer?
Bu Extreme, bu Explore.
Şu sağ elini koyduğunu.
Bu daha böyle gezi odaklı.
Memur tipi mi?
Memur tipi, biraz daha yol yapalım, yeni yerler görelim. Zaten çantalarıyla falan beraber geliyor. Quick Shifter gelmiş Tenere'ye.
Vay, bu hangi modele koymuş bunu?
Bu Explore'a, Extreme'e de bakacağız.
Explorer modelini.
Onda var mı?
Daha sert olanlarına koymamış demek.
Selesinde de gene iyileştirmeler var. Daha bir yumuşatmışlar seleyi. E tabi adam uzun yol gidecek, biraz konfor arıyor normal olarak. Yamaha'nın orijinal çantaları da çok güzelmiş hakikaten. Demiriyle falan. Bu da Extreme modeli. Bunda kaya bağı amortisör var.
Bak.
Daha böyle biraz rally yaparım, atlarım, zıplarım diyen insan için üretilmiş.
Bak bunun çamurluk, gaga çamurluk var.
Çamurluk daha yukarıda. Çamurluğu daha yukarı almışlar. Başka bakıyorum ne var? Bunda quick shifter yok. Buna quick shifter koymamışlar. Kalan detaylar gene aşağı yukarı aynı. Böyle TFT ekran bunda da var. LED farlar, LED sinyaller. Güzel. Bunun selesi de gene iyileştirilmiş.
Şu seyahat tipinde sele iki parça. Bak bunlarda tek parça.
Bakalım. Evet, bunda tek parça rally sele var. Bunda normal çift parça. Güzel, ben sevdim. Renkler de güzel. İnşallah tez zamanda Türkiye'ye gelir. Bir test imkanı da buluruz.
Bir numara hangisi? Hangi Tenere sence? Al bir tanesi.
Abi ben World Raid, hani ağırlık bana çok mantıklı gelmiyor. Ben muhtemelen Extreme'i seçerdim yani. Hem üzerinde güzel amortisör var hem de hafif. Eski Tenere gibi hafif yani. Bu güzel bence.
Ben de yaşıma uygun olduğu için World Trade'in şurayı pembeli mavilisi çok güzel.
<laughs> Allah nasip etsin diyelim. Burada gene scooter grubu var.
Scooter'lar
Tabi bu 125'likleri bize gelmiyor.
300 bu da.
Bu 300'lüğü Tech-Max. Burada ne var? Bu da 300'lüğü. 125'likler şunlar galiba. Bu da 300.
X-Max 125 mi?
Evet. X-Max, Tech-Max 125. Yani beni gene bir elektrik çarpıyor ya.
Manet ilginç.
Yani bu B seviyesinde B ehliyetle kullanmak için güzel seçenek. Böyle kalan detayları bize tabii 250 diye geliyor da 300'lerle aynı. Tabii X-Max 300'ün de Türkiye'ye geleceği söyleniyor yani önümüzdeki dönemde.
Şu şey aynı ya.
Çünkü çok tutulmuştu geldiği dönemde. İnsanlar fiyatına falan bakmadan alıyorlardı.
Bunun Nuri, bunun 300'de bir farkı yok ki.
Şeyde yok, şase mase olarak yok zaten.
Çok güzel.
Bak üzerinde Akrapovic egzoz falan güzel. Daha bir spor cam, kısa iyice. Sevdim. Neos zaten geliyor Türkiye'ye elektrikli. Buna binen bir arkadaşım var benim. İşe git gel için kullanıyordu. Hani fullüyorum abi 40 kilometre günlük git gel işimi çözüyor gibisinden memnun olduğunu söylüyordu. Delight var. Delight'ı biliyorsunuz. Yani yenisi Türkiye'ye ne zaman gelir, nasıl gelir bilmiyorum. Ama gene o ikonik tasarım devam ediyor. Hakikaten çok güzel.
Çok güzel ya.
Start stop teknoloji varmış üzerinde.
Bakalım ekstra bilmediğimiz ne var?
Bu 125 miydi?
Bu 125, evet.
Çok güzel.
Evet, devam ediyoruz. Şurada NMAX var.
<laughs> Ama
T-Max'i gösterelim. Şurada çekim varmış. Şimdi giremedik oraya. T-Max Türkiye'ye geldi zaten. Hakikaten bu A2 seviyesinde böyle binilebilecek en güçlü, en güzel scooterlardan. TFT ekranı da çok güzel olmuş. Ben hiç yakından görmemiştim.
T-Max'e burun koymuşlar. Bu var mıydı daha önce de?
Joystick çok güzel. Bir ekranı göstersene abi, gel.
Geldim.
Çok güzel bir TFT ekran gelmiş makineye yani. Çok sevdim.
Ya bilgisayar çocuğu olduğum belli yani.
El freni var. Bunu bence artık X-Max'lere de koymaları lazım ya.
Hepsi de koymaları. Bu şeyi ben hatırlamıyorum.
Bakalım başka ne var?
Kafa böyle miydi görüntüsü? Bu ne hangi hayvan?
Yok, kafa değişti. Gene böyle agresifti ama başka bakıyoruz bakıyoruz neler var neler var.
Hangi hayvana benziyor?
Şu XSR'lara bir bakalım. Şunların çekimi bitsin. En son size Yamaha'nın hibrit motorunu göstereceğim. O da yeni bir teknoloji. Şurada pembiş bir Niken var. Renkleri çok güzelmiş. Transformers ya, kalkıp ayaklanıp yürüyecek gibi duruyor yani. Tracer 9 GT'leri zaten biliyorsunuz. Çekmiştik. XSR serisinin 125'ini de çekmiştim. Hani başlangıç anlamında böyle retro, cafe racer, ikonik motor istiyorum diyen gençler için çok güzel seçenek. Ben de 700'lerine 900'lerine çok bayılıyorum zaten.
Çok güzel.
Çok çok güzel. Hafif bir debriyajı var. Sevdim. Güzel. Burada 700'ü var. 700'ünü de çekmiştik. X-Tribute'ünü. Bu yeni XSR 900. Bunu hiç görmedim ben. İlk defa görüyorum. Çok farklı bir sele tasarımı olmuş.
Renkleri çok güzel.
Renkleri, boyaları falan harika. Harikanın harikası. MT-9'larda gibi küçük bir TFT ekran koymuşlar. Ergonomisi müthiş. Yani motorla anında bütünleştiğini hissediyorsun. Düğme detayları, sinyaller falan bunlar hep Tracer 9'daki kalite. Üzerindeki malzemeler kaliteli. Böyle gidon aynası koymuşlar. Bu da güzel.
Böyle değil miydi önceden?
Bu tarz motosiklet binenler genelde böyle aynaları seviyorlar.
Depo çok güzel.
Depo çok güzel.
Boyası falan.
Hem heybetli hem de bu simli boya çok güzel duruyor yani. Turuncu beyaz çok güzel bir kombin olmuş. Şurada Türkiye'ye de geleceği söylenen bu GP Racer Pack var.
Hangisi? Bir öndeki mi, iki öndeki mi?
Şu öndeki. Ha, ora biraz boşalsın, onu da çekelim.
Bir öndeki.
Sınırlı sayıda Türkiye'ye geleceğini söylediler. Onu da size göstermek istiyorum. Hani ilk gün olmasına rağmen çok ciddi bir talep var.
Tamam abi bindi.
Çok ciddi bir kalabalık var. Türkiye'ye gelecek olan bu bildiğim kadarıyla.
Öndekine otur. Hangisi? Otur gitsin öndeki.
Evet.
Bir kapak var. Kuyruk kapağı. Başka bir şey yok.
Şu 900 GP
Bildiğim 1988 şampiyonu gibi ya.
çok güzel böyle retro bir tasarım var. Düğmeler falan da farklı. Şey var. Hız sabitleyici var. O güzel. Quick shifter var.
LED far var. Selektör yap bakayım çalışıyor mu?
LED far var.
Yok. Çalışmıyor. <laughs> Elektrik de çalışmış.
Çalışmıyor. Burada ekranına biraz bakalım. Ekranını göstersene abi.
Geldim. Geldim ekrana. Amortisörde ayar var.
Ayarlı amortisör var.
<laughs> Şu demir böyleydi ya eskiden. Vay anasını.
Delikanlılığımızı.
Baya böyle eskiye bir gönderme yapmışlar.
Bu o ne? Hız sabitleyici.
Hız sabitleyici koymuş. İşte range gösteriyor, odometre gösteriyor.
Ekranı öyle yapmış.
Güzel.
İçine gizlen bakayım.
Şöyle mi?
He.
Bu. <laughs> Yani zaten teknolojisinden falan öte görüntü öne çıkıyor ama şey de güzel. Hani blok zaten güzel, kendini ispatlamış.
Geç.
Hani XSR zaten müşterisi kitlesi olan bir makine. Türkiye'ye geldiğinde ben çok satılacağından eminim.
Ama şimdi şöyle, XSR'ın buraya geleceğini tahmin eder miydin?
Nasıl yani?
Yani ilk çıkan mesela 5 yıl önceki modeli ne gibiydi? Daha retro.
Cafe Racer. He.
Cafe Racer gibiydi bak.
Hocam değişmeyen tek şey değişimdir biliyorsun. Bakalım buralarda neler var? MT7'ler, MT9'lar.
Racing severler MT serileri için ne var? Bir şey değişmiş.
MT'de yeni bir şey yok. Bunlar zaten Türkiye'ye geliyor.
R1'ler. Aha,
R1 Türkiye'ye geliyor.
gelmiyor mu? Geliyor.
Geliyor geliyor. Bakıyorum burada M1, YZF M1, R1 M'in daha böyle bir fikfiklisi sanırım bu.
R1'i ne? Ba debriyajı bir şeyli bir şeyli.
Yarış makinesi. Bak toprağın makinasını getirmişler.
Hangisi? Hangisi? Gerçekten olan mı?
Toprak Razgatlıoğlu'nun World SBK'da yarıştığı R1.
Gerçekten bu mu o? Dur bakayım.
Bak bu da gene hani Türkiye'ye getirse bence çok satılacağından emin olduğum makinalardan.
Nedir? R3.
Bizim R25'in Avrupa versiyonu R3.
Gerçek versiyonu yani.
Gerçek versiyonu. Yani 2'ye 3'e bakmaz bizim gençler R25'deler alırlar yani.
R3'teler.
Yani şu makineye oturduğunda hakikaten sanki böyle 600'lük 1000'lik bir makineye oturmuşsun gibi bir hissiyat var. Ya R7 ile bunun arasında hissiyat anlamında bir fark yok. R125 bu da gene hani başlangıç seviyesinde getirilse R25 isteyip de ehliyeti yetmeyen gençler için çok ideal seçenek olur bence.
R7 önde. 16 yaşında da buna biner.
Evet. Şimdi düşün bizim Eymen 16'ya geldi. 4 sene sonra baba dedi R125 çözelim. Bu. Alacağımız makine bu işte. Güzel.
16 yaşında adamımızın bunu alacak parası olur mu?
Yani işte babasında varsa babam sağ olsun.
Babadan. Babasında var. Bu R7 değil mi?
Bu R7, bunun videosunu çekmiştik. Şurada şeyler var, Enduro spesiyaller var. Aslında şu hibritten bahsetmek istiyorum.
Hangisi hibrit?
Hibrit scooter'ı Yamaha'nın. Şu abilerin çekimleri bittiyse onu gösterelim. Şu R1M'i de gösterelim hocam.
Bu vatandaş R1'i değil mi bu?
Bu vatandaş, biz ölümlüler için.
Normal insan R1'i yani.
Yani normal ölümlüler için bu R1M. Elektronik amortisör var. Gene TFT ekran var.
Deponun şeyi çok şık şu. Metal mi bu? Metal. Bir kapak var orada. Yavaş sür, yavaş sür.
Şunla gazlarsın ya. Sert bir debriyaj var.
Ne kurcalıyor?
Sürüş modları var.
He.
TCS, Power hepsini ayarlayabiliyorsun. Güzel abi, meraklısına. Hani şunla bir Kuzey Marmara'da gazlamak istersin yani.
İstanbul Park'a gitsek.
İstanbul Park'a da gidebiliriz. Olur.
Ama ben
Bak karbon. Buralar gerçek karbon ha.
Öyle sanayide 200 liraya kaplattıklarınızdan değil. <laughs> Neyse, Japon çocuklar girdiğine göre biz de girebiliriz herhalde.
Sen Japonsun, akıllı adamsın.
Bak bu Neos'un da dual bataryaymış. Yani tek bataryayla 40 yaptın. Çift batarya 80.
Neydi? Kamil anlatıyordu.
Evet.
Neydi? Ne, ben kullanıyorum diyordu değil mi?
Evet.
Ne kadar menzilinde?
40 kilometre gidiyorum diyordu. Bununla onu 80'e çıkarmak mümkün.
Al sana 80. Aa, gitti ama. Yamahacılar gittiler.
Evet, son olarak da Yamaha'nın RayZR modeli var. Bu Urban Mobility dediği Yamaha'nın sınıfta şehir içi ulaşım amaçlı 125 cc'lik, birçok ülkede B sınıfıyla kullanılabilen, İnşallah bizde de yakında başlayacak hibrit bir scooter'ı. Kickstarter dikkatimi çekti. Ekstra Kickstarter koymuşlar buraya. Yani akünüz bitti etti, oradan motoru çalıştırabiliyorsunuz. 99 kilo toplam ıslak ağırlığı var. 9,5 beygir civarı güç üretiyor. Böyle hani şehir içinde eşya meşya çanta taşımaya da müsaade edecek bir kapasitesi var. Basit bir ekran var. Likit kristal, korna, sinyal falan yerli yerinde. Güzel. Burada bir şeylerde bu elektrik start stop modu zannedersem bu. Hani hibrit scooter deniyor ama tam çalışma prensibiyle alakalı burada ben bayağı bir okudum. Pek bir şey bulamadım. İnşallah Türkiye'ye geldiğinde detaylı inceleriz ama ben tasarımını falan çok beğendim. Böyle spor bir cam var. Şurada bir gündüz ledi var. Yamaha'nın işleri aşağı yukarı böyle. Gene de sorup öğrenmek istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlarda yazın. Bizim de burada bu videoları çekebilmemiz adına Yamaha Türkiye'ye verdiği destekten dolayı teşekkür ederiz efendim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşçakalın efendim.